Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar çok güzel bir model yapacağız. Biraz farklı ve gösterişli bir model olacak. Hemen modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Hemen şöyle yazmamın kenarından ben sizler için şöyle daha önceden birazcık ilerlettim modelimi. Hep birlikte devam edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ara oyası olarak şöyle sinek kanadıyla başladım. Hemen şöyle bir tane zürafa yaptım. Zürafamızın içerisine tekrar ipimle iğnemi alarak geri dönüyorum. Ve bu zürafamın içerisine bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımızı çok uzun olmayacak şekilde ayarlayalım. Hemen pırpırımın ipimi iğnemin üzerine alarak pırpırımın üzerine tekrar ipimi alıyorum ve zürafamın içerisine batarak ara oyamızı oluşturuyoruz. Şöyle sıralı sinek kanatları yaparak ara oyamızı oluşturmuş oluyoruz. Hemen şöyle bir yan zürafamıza geçiyorum. Ara boşluk bırakıyorum. Ara boşluğumuz 3 zürafa yeterli olacaktır. Modelimiz için, çiçeğimiz için. İsteyenler istediği şekilde yapabilir arkadaşlar. Arasını daha da uzatabilirler. 3 tane zürafa boşluk bırakacağız. Tekrar şöyle 3 tane zürafa yapıp tekrar geri döneceğim. Toplamda 6 zürafa gelip bu 3 zürafamızı tekrar geri dönmüş olacağım. Hemen şöyle ipimle birlikte geri dönüyorum. Şöyle bir yan zürafama geçerek tekrar zürafalarımı ekliyorum. Son zürafama da batarken arkadaşlar burada geniş bir yuva yapıyorum. Şöyle bir tane yuva oluşturuyorum. Hemen bu yuvamın içerisine iğnemi batırıp tekrar geri dönüyorum yuvamın içerisine. Şöyle iğnemle düğümümü çekebilirim. İsteyenler bu işlemi modeli ters çevirip de yapabilir arkadaşlar.
Zaten modelimizi yaptıkça da düğümlerimiz oturacaktır. Tekrar yuvamı batıyorum. Orta boylarda 5 tane pırpır yapacağım. Çiçeğimizin yeşil yaprağını hazırlamış olacağız. Şöyle 5 tane <clears throat> pırpırımızı yaptım. İlk pırpırıma batarak tekrar ipimi geri alıyorum ve geri dönüyorum. Hemen buradan bu ilk pırpırıma batarak arkadaşlar bir tane pırpır ekliyorum. Buraya pırpırlı yeşil yaprağımızı yapacağız. Bir yan pırpırına batarak zürafamı yaptım. Diğer bir pırpıra batıyorum. Bütün pırpırlarımıza batarak bu şekilde 4 tane zürafamız olmuş oldu arkadaşlar. Hemen tekrar ilk zürafamıza batarak geri dönüyorum. Hemen buraya bir tane pırpır yapıyorum. Bir kalana kadar yaprağımızda bu şekilde ilerliyoruz. Yukarı doğru çıkıyoruz. Her başa geldiğimizde bir tane pırpırımızı eklemiş olacağız. Şöyle ipimi iğnemden çıkmaması için düğüm atıyorum. Hemen pırpırımı ekleyerek şöyle devam edelim. Oldukça güzel bir model arkadaşlar. Bugünkü modelimiz şık bir model, hem de gösterişli bir model. Çıtı pıtı her yere yakışan bir model. Bu aralar havlu kenarlarında bile görmeye başladığım bir model. En tepe noktasına da tekrar batıyorum.
Hemen bir tane de pırpırımı buraya yapıp bitiriyorum. Şöyle pırpırlarımızı düzeltelim. Yaprağımızı sola doğru meyilini verelim. Burada yeşil ipimizi kesebiliriz arkadaşlar. İsteyenler ipi uzun olanlar ya da sürekli ip eklemek istemeyen arkadaşlarımız buradan yaprağın kenarından iniş yapıp tekrardan ara oyasıyla devam edebilir. Ben birazcık daha ara oyası sizler için 3 zürafa bırakıp tekrardan devam etmek istiyorum. Yeşil ipimi bu kayamızın dip kısmından bağlayacağım. 3 zürafa ilerleyeceğim ve ara oyamızı birazcık ilerletip sizler için döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alt zemini ben birazcık daha ilerlettim sizler için. Bu kaya dibinden tekrar ipimi bağlayarak ilerlettim. Hemen diğer aşamamıza geçelim. Farklı rengimle devam edeceğim. Farklı ipimle. Yaprağımızın kenarından hemen şöyle yuvamıza batıyorum. Buraya hemen şöyle ipimi sabitledim. Yuvamıza ilk önce arkadaşlar 3 tane zürafa yaparak başlıyoruz. 3 tane zürafa yapacağım. 3 tane zürafamı yaptım. Hemen ilk zürafama tekrar batarak ipimi iğnemin üzerine alıp geri dönüyorum. Hemen burada bir tane artırma yapıyorum. Yani aynı zürafamın içerisine batarak bir tane daha zürafa yapıyorum. Diğer zürafama geçiyorum. Üçüncü zürafama da batıyorum. Ve tekrar aynı yere batarak bir tane zürafa ekliyorum. Zürafa sayım 4 olmuş oldu arkadaşlar. Yani sağda ve solda, yani baştan ve sondan artırma yapmış oldum. Tekrar ilk zürafama batıp geri dönüyorum. Yine aynı işlemi tekrar ediyorum. Başta artırmamı yapıyorum. Diğer zürafalarımı batarak da yine zürafalarımı yapıp devam ediyorum.
Hemen artırmamızı yapıyoruz yine son zürafamızda. Toplamda 5 tane zürafam oldu. Tekrar ilk zürafama batıp ipimi iğnemin üzerine alıp tekrar son kez geri dönüyorum. Ve son kez artırmamı yapıyorum. Yani bizim toplamda 6 tane zürafamız olmuş olacak arkadaşlar. Bu son sıramızda. Şöyle 3, 4, şöyle 5 ve 6. 6. zürafamızda yapıyoruz. Bu ipimiz burada durabilir arkadaşlar. Hemen sarı rengimi alıyorum. Sarı olan ipimi. Üçüncü zürafamdan batıyorum. Ve hemen dördüncü zürafama batarak küçük bir pırpır boyutunda yuva gibi arkadaşlar. Şöyle pırpır yuva gibi düşünerek şöyle bir tane yuva yapıyorum. Hemen bu yuvamın içerisine sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile dolduruyorum. Çok büyük yapmamanızı öneririm arkadaşlar. Çünkü o küçük oldukça modeliniz ona göre zemin hazırlama noktası diyebilirim. Yani modelimizin gidişatını buradaki sık iğne yaptığımız yere göre ayarlayacağız. Şöyle sayalım. Ben kaç adet doldurdum? 2, 4, 6, 7, 8, 9. Bir tane daha ekleyeyim. Bu arada arkadaşlar leylak kullandığım için ipim ince. Sizler oyalı kullanırsanız 8 tane doldurabilirsiniz. Bunu da belirtmek isterim. Yine isteyenler istediği şekilde tabii ki yapabilirler. Şimdi modelimin ön yüzünü çeviriyorum arkadaşlar. Şurayı birazcık daha dipten keselim.
Modelimin ön yüzünü çevirdim. Bu yapmış olduğumuz sık iğneli yeri bir nokta gibi düşünün arkadaşlar. Şöyle sarı ipimizi bir kenara alalım. Diğer iğnemizi alıyorum. Hemen buradan arkadaşlar bu son zürafamın içerisine batıyorum. En son yaptığımız zürafamız. Batıyorum. İpimi iğnemin üzerine alarak bu zürafamın içerisine geliyorum. Sıkı bir düğümle geliyorum arkadaşlar. Hiçbir şekilde boşluk bırakmadan. Modelimi ters çeviriyorum. Tekrar. Ve ilk zürafama batıyorum. İpimi iğnemin üzerine alıyorum. Ve bu yapmış olduğumuz bakın sık iğneli yerden üzerinden hiza alarak arkadaşlar şöyle ipimi yukarıdan getiriyorum. Ve tekrar dönüyorum. Yine aynı işlemi yapacağım arkadaşlar, sağlam olması için. Yine zürafama batıyorum ön yüzünden. İpimi dolayarak yine aynı yuva boyutunda arkadaşlar yine şöyle tekrar etmiş olacağım. Ve etrafından geldim. Modelimi ters çeviriyorum ve modelimize devam ediyorum. Bu yapmış olduğumuz yuvamızın içerisine batıyorum. Boş bir düğümle. İlk önce boş bir düğüm atalım. Tekrar batıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Çok uzun olmayacak şekilde bir tane pırpır ekledim. Pırpırımın içerisine batıp yukarı doğru çıkıyorum. Tekrar buradaki yuvaya iniyorum ve bir tane sinek kanadı oluşturmuş oluyorum. Buradaki yapmış olduğumuz halkamızın, yuvamızın içerisine bu şekilde sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. Dolana kadar dolduruyoruz. Zürafalarımızın boyutu, pardon, pırpırlarımızın boyutu normal boyutlarda. Tekrar dönüyorum.
Ve tekrar buradaki halkamızın içerisine dönüş yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu halkamızın içerisini sinek kanatlarıyla dolduracağım. Ve sizler için hemen döneceğim. Evet arkadaşlar, ben arka yüzünden bütün sinek kanatlarımı doldurdum. Toplamda 2, 4, 6, 8, 9 tane sinek kanadı sığdırdım. <clears throat> El orantınız sizlerin neyse arkadaşlar o şekilde doldurabilirsiniz. Hemen son işlemimizi de yapalım arkadaşlar çiçeğimize. Ön yüzünü çevirdim. Modelimin ön yüzündeyim. Hemen bu sinek kanadımın dalına batıyorum. Ve yukarı doğru çıkıyorum arkadaşlar. Aynı pırpırımın yine boyutunda olacak şekilde yukarı doğru geldim. Hemen bir yanındaki pırpırıma batıyorum. Arada şöyle çok büyük olmayacak şekilde arkadaşlar bir yuva oluşturuyorum. Hemen diğerlerine de aynı şekilde batıyorum. Çok geniş olmamasına dikkat edin arkadaşlar. Bu şekilde bütün hepsinin arasının arkadaşlar eşit olmasına dikkat edin. Eşit olduğu zaman daha muntazam bir görüntü elde edersiniz. Birisi büyük, birisi küçük olduğu zaman sorun yaşayabilirsiniz. En sonuncuya da şöyle batıyorum arkadaşlar. Şöyle düşünün. Sol yaprağımız sol yana bakın arkadaşlar. Burada sinek kanadımıza denk gelen kısmından ister ikinciye denk gelsin, ister ilk sinek kanadına denk gelecek yerde arkadaşlar şöyle modelimizi hem sağlamlık açısından ben ilk şöyle sinek kanadıma bağlıyorum. Hem sağlamlık açısından hem de modelimin daha rahat kullanım açısından bu şekilde buraya sabitliyorum. Ve ters yönünü çevirerek bütün bu yaptığım yuvalarıma sık iğnemi doldurarak tamamlayacağım. Kaç adet dolduruyorsanız arkadaşlar ilkini, diğerlerini de aynı şekilde doldurmaya dikkat edin. Hepsi eşit olsun ki muntazam bir görüntü elde edelim. Şöyle ben bir tanesini doldurayım. Kaç tane alıyor sık iğnemizi? Şöyle 6 tane doldu arkadaşlar. Bakın benim yaptığım 6 tane aldı. Hemen bir diğerine geçiyorum. Sıkı bir düğümle ve yine aynı şekilde Şöyle tekrar sık iğnelerimin hepsini yaparak devam edeceğim arkadaşlar. Ben sizlere modelimi arka tarafta tamamlayıp vaktinizi çok almadan hemen döneyim arkadaşlar. Benim 6 tane aldığı için arkadaşlar hepsini 6 sık iğne doldurup sizler için döneyim hemen. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamlayıp sizler için hemen tekrardan geri döndüm. Modelimiz oldukça gösterişli, oldukça şık bir modeldi arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir modelimizi. Böyle bir modeli böyle bir sıklıkta arkadaşlar 100 TL, 120 TL yapabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla da yapabilirsiniz. Oldukça nasıl söylesem arkadaşlar, meşakkat isteyen bir model arkadaşlar. Üzerinde durulması gereken bir model, dikkat edilmesi gereken bir model arkadaşlar. İnce işçiliği olan bir model. O yüzden de 100 TL, 120 TL rahatlıkla yapabilirsiniz. Bütün malzemeleriniz kendinize ait olacak şekilde karşı taraf ödediği zaman da sizler kendiniz belirleyebilirsiniz arkadaşlar fiyatınızı. Ama dediğim gibi ince işçilik istediği için de arkadaşlar modelimiz oldukça güzel bir model. Oldukça da güzel bir fiyatımız var arkadaşlar. Kesinlikle basit bir model gibi gözükmesin. Kesinlikle basit bir model de değil. İğne ile yapılan her iş gerçekten muntazam bir iştir. Her zaman da arkasındayımdır iğne oyasının. O yüzden de böyle bir fiyatta makul bir fiyattır diye düşünüyorum. Bu benim nacizane fikrimdir. Tabii ki arkadaşlar bu arada bana isteyenler katılabilir, istemeyenler katılmayabilirler. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ip numaralarımı da şöyle sizler için söyleyeyim. 1848 sarı, limon sarısı bir ton kullandım. 1836 leylak suni ipek arkadaşlar. Bu iki tane tonum leylaktan kullandım. Şöyle de oyalı suni ipekten kullandığım 632 numaralı ipim var. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.